Hoş geldin.
Çay versene.
Hayrola Emre, çok dalgınsın.
Sorma abla, hala iş bulamadım.
Sen geçen hafta iş görüşmesine gitmemiş miydin?
Evet gittim.
E ne oldu?
Girin.
Selamünaleyküm müdürüm. Nasıl?
Sağ olun. Şöyle buyurun.
Lütfen Allah aşkına sen otur.
Lütfen buyurun oturun.
Al. Peki madem çok ısrar ediyorsun o zaman.
Ne içersiniz?
Vallahi elinizin artığı gelmeden bir tantuni yemiştim ama şalgam yok. Varsa bir şalgamını içerim.
Şalgam. Neyse hallederiz. Hallederiz.
Ee, ne iş yapıyorum ben burada?
<laughs> C V'ne bakıyorum da hiçbir şey yok.
Ya ben buradayım ya.
Anlıyorum. Siz hangi pozisyon için başvuruda bulunmuştunuz?
Gördüğünüz gibi her pozisyona uygunum.
Daha önce çalıştığınız yerden niçin ayrıldınız?
Daha önce çalıştığım için söyledim.
Nasıl yani? İlk başvurunuz mu?
Kısmetse ilk olacak inşallah.
Ama C V'nizde çalıştığınız yazıyor.
Ya onu babam çok ısrar etti. Ben onu kıramam.
Anlıyorum, anlıyorum. Peki sizi işe alırsak beş yıl sonra kendinizi nerede görmek istersiniz? Nasıl? Teşekkür ederim. Biz size döneriz.
Bak döneceksiniz ama.
Evet efendim, döneriz.
Bak döneceğim dedim.
Tamam, döneceğiz efendim. Döneceğiz. Allah.
İşte böyle abla. Geçen hafta size döneceğiz dediler. Evde bekliyorum, hala gelmediler.
Bak oğlum, bu iş böyle olmaz. Benim eşim geçen ay iş buldu ve hala çalışıyor.
O nasıl buldu abla?
Bir dakika. İşte bununla anlatayım.
Bu nedir abla? Tamam abla, çok sağ ol.
Telefonda görüşmüştük.
Evet.
Eğitimimiz hazır. Ekip bekliyor seni.
Giriniz. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ha, siz?
Evet efendim, daha önce de gelmiştim.
Hatırlıyorum. Pek olumlu geçmemişti galiba.
Evet ama sizden bir şans daha istiyorum.
Peki, buyurun oturun.
Teşekkür ederim efendim.
Ne içersiniz? Şalgam.
Teşekkür ederim.
C V'nizde eğitimler aldığınızı görüyorum.
Evet efendim.
Emre Bey, sizce sizi neden işe almalıyım?
Açıkçası ilanda belirttiğiniz pozisyonlara uygun olduğumu düşünüyorum ve şirketinizi ayakta tutmak daha da ileri götürmek.
Peki, neden bizimle çalışmak istiyorsunuz?
Açıkçası birden çok sebebi var. İlk olarak bu şirket daha kurulduğundan itibaren ve işe hep öncülük etmiş, bugüne kadar sektörde hep fark yaratan bir şirket. Çocukluğumdan beri yeni fikirler üretmek konusunda hevesli biri olarak şirketinizin bu öncül vizyonuna katkı sağlayacağıma inanıyorum ve bu yüzden buradayım.
Peki beş yıl sonra
Alanında uzmanlaşarak şirketinizin sektörün önde gelen isimlerinden olmasına faydalı olacağıma inanıyorum.
Güzel. Bize iki şalgam lütfen.